Ay ne güzel değil mi? Aşkım şu, şurada kaybolmuştuk, hatırladın mı?
Hatırlamaz mıyım? Yine bu zır tapozların peşinde koşuyordum.
Evet ama çok güzeldi değil mi?
Ya bana çok güzel şeyler hatırlatıyor. O zaman da zorla tutuluyorduk, şimdi de zorla tutuluyoruz. Ya biz niye geldik buraya?
Aşkım niye böyle konuşuyorsun ya? Burası her şeyin başladığı yer. Eğer buraya getirmeseydim seni...
Ay ne romantik.
Aşkım bak çok kalbimi kırıyorsun benim ya.
Kafanı kırmadığıma dua et.
Tamam. Siz içmeyin artık. Şuraya iki nostalji yapmaya geldik. Vallahi sizin dırdırınızı dinleyemeyeceğim ha.
Evet Selin'cim. Ya bak ne güzel. Yine hep bir aradayız. Tatile gidiyoruz. Böyle yapma aşkım ne olur.
Ya buraya gelmeyi ben istemedim ki Fadik.
Oğlum sen bu kızı kızacak ne yaptın ya?
Abi gözünü seveyim ya. Zaten canım burnumda bir yüzük yüzünden geldim.
Hala yüzük diyor ya. Hala yüzük diyor. Sus.
Demedim.
Hayda.
Yeter artık.
Onu kardeşine söyle Zeynep.
Sus kız. Karışma yenge.
Ama enişteciğim sen de benim karıcımla bu...
Sen sus, seni ilgilendirmez.
Sen konuş aşkım.
Konuşurum tabii ya. Allah Allah. Hayatımız sizin peşinizden koşmakla geçti. Allah Allah. Kaybolurlar biz ararız. Kavga ederler biz barıştırırız.
Geç.
Ama enişteciğim ayıp oluyor yani. Biz de sizin işlerinizin peşinden az koşmadık yani.
Evet abi. Her derdinize biz koşmadık.
Bak bu konuda haklılar. Sezar'ın hakkı Sezar'a.
Bence de haklılar abi. Biz ikiniz de ne uğraştık be?
Evet.
Evet. Ayrıca aşkımla aynı fikirdeyiz biz şu an. Aşkım benim yerim ben.
Orhan cıvıma. Seninle konuşmuyorum.
Selim bak artık benim sinirim bozuluyor ha.
Git öte. Git. Git öte git.
Ya kocanım ben senin kocanım ya.
Ay yeter. Aa, kafa bu da. Şöyle biraz manzaranın keyfini çıkartın ya. Vallahi yeter.
Konuş aşkım konuş.
Konuştum.
Kilitleri kaldırın öyle açın. Açılmıyor bazen kapı.
Oh. Enişte açılmıyor benimki.
Dur açtım dur. Bir işi beceremiyorum.
Gel.
Ay Fatih.
Ha.
Vallahi burayı özleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama görünce bir hoş oldu ha.
Burada ilk nikahını kıydım ben senin.
Evet.
Sizin adınıza çok sevindim. Ama burası bana hiç iyi şeyler hatırlatmıyor.
Fatih senin bu kardeşin trip atınca hiç çekinmiyoruz.
Ee, Mukaddes Şekercizade'nin kızı ne de olsa.
Ya ben asıl bir şey soracağım. Ben anlamadım. Orhan yüzüğü takmak istemiyor mu yoksa kaybetmiş mi?
Ya Fadik'ciğim bu mesele resmen bir krize dönüştü. O yüzden boş ver. Hiç şey yok.
Canım yüzük kaybedilir mi ya? Kız haklı tabii ya.
Hiç.
Ya Mete sen kimin tarafındasın? Bir karar ver.
Ya ben aşkın tarafındayım hayat.
Aşkım, neden olaylara böyle güzel tarafından bakmayı beceremiyorsun?
Ben mi beceremiyorum? Hem git milletle sen ha ha hi hi yap, hem yüzünü kaybet. Gerçi kaybettin mi orası da meçhul. Ne yaptıysan artık. Sonra da ben suçlu olayım öyle mi?
Aa, olaylar nerelere gitti?
Fatih bir şey söyleyeceğim. Trip atınca ben de mi böyle oluyorum?
Aşkım artık abartmasan diyorum ha. Ha? Ne dersin? Biraz sakin ol.
Olmuyorum. Sakin falan olmuyorum. Ben eve gidiyorum ya.
Hayda.
Selin aşkım yapma lütfen.
Aa Selin.
Ne kız şu arabadan? Abartma.
Ben mi abartıyorum abi? Tabii senin tuzun kuru, karın sana değer veriyor.
Niye değer vermiyorsun lan karına?
Sen niye kaybediyorsun yüzüğü? Niye değer vermiyorsun ya?
Ya veriyorum, veriyorum. Karıma da değer veriyorum, yüzüğüme de değer veriyorum ama kaybetmişim bir şekilde şimdilik.
Kaybetmiş. Peki kaybettiğin yere sordun mu sen nerede acaba yüzüğüm diye?
Selin'cim bak böyle çocuk gibi davranıyorsun. Yapma tatlım. Gel girelim içeri sıcak sıcak böyle iki yetişkin gibi oturun konuşun. Ha?
Sen onu kardeşine anlat Zeynep. Gerçi kendine de söyleyebilirsin.
Aa ben seni. Bana bak Orhan. Ne yapıyorsan yap çöz şu meseleyi. Benim sinirlerim bozulmaya başladı.
Ha çözer çözer o kesin çözer.
Çözüyorum abla. Çözüyorum. Gel kız buraya. Allah Allah yeter.
Nereye? Nereye? Bak Orhan!
Gel, gel, gel buraya.
Orhan kıracağım kafanı. Orhan!
Gel buraya.
Ay, bıraksana beni!
Tamam sus. Kıpırdama. Kıpırdama.
Ya bırak!
Allah Allah yeter ya. Seninle mi uğraşacağım?
Ya ne bakıyorsun? Ben de kardeşini kaçırıyor adam. Çiler yapsana!
İyi oldu vallahi ya.
Bir dakika ya. Sen özendin mi? E ben de seni sırtıma alayım.
Meteciğim sırtlamak ne? Çuval mıyım ben?
Ya jest yapmak için dedim ben yok ya.
Hadi gel yürüyelim. Zaten ben kesin batacağım. Çıkar beni ha batarsam.
Nasıl çözdü ama?
Çok akıllıca çözdü gerçekten. Hadi donmak üzereyim ben, gidelim girelim.
Fatih.
Hı?
Ben öyle normal normal girmek istemiyorum içeri yürüyerek.
O ne demek öyle?
Hayatım be be lan be.
Bıraksana! Ay yeter!
Tamam bir dur.
Ay, ya oğlum hödüksün sen var ya seni öldüreceğim.
Ya tamam öyle ne olacak?
Bakın biz nasıl geldik?
Ay çok romantik. Söyleyin şuna beni indirsin.
He yeter be sen.
Ay! Oha! Yuh! Böyle indirilir mi öküz? Allah Allah.
Al sana nostalji, başın göğe erdi mi hayatım? Tamam o zaman şöyle nazikçe indirelim.
Teşekkür ederim sevgilim.
Bak, bak abime de ders al. Öyle indirilir mi? Ayı mısın sen be?
Ya ayıyım kızım. Ayıyım. Ama seni çok seven, çok aşık bir ayıyım yani.
O sempatikliklerin falan sökmüyor artık bana. Git, git öte, uzaklaş.
Aa yetti be. Ne, ne halin varsa gör, ne yapıyorsan yap ya. Allah Allah.
Bu iş böyle olmayacak arkadaşlar.
Aynen. Hiç atmosfer gazına falan gelmedi bunlar.
E ne yapalım biz, gidelim bunları baş başa bırakalım ha?
Gidelim hayatım gidelim. Vallahi kız kardeşimden soğudum.
Nasıl gidiyor muyuz ya?
Hı.
Vallahi biz gidiyoruz. İsterseniz kalın siz.
E ne oldu hafta sonu romantizm falan?
E biz bu kadardı tamam yani romantizm, bizim çocuğumuz var bekliyor bizi. E siz kalın, bunlar barışınca takılırsınız.
Ne dersin aşkım?
Vallahi ben yani atmosferin gazına geldim. Olur kalalım.
Biz gidiyoruz.
Hadi görüşürüz.
Nereye, nereye ya?
Eve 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 gidiyoruz. Hadi hayatım.
Oh ne güzel ya. İyi günde böyle goy goy şamata makara, kötü günde siz basın gidin.
Tamam ya biz kalıyoruz, sıkıntı yok.
Hem ablacığım biz sizi yalnız bırakalım diye.
Olmaz. Ya gitmiyorsunuz ya da beni de götürüyorsunuz. Ben kalmam burada.
Hay ben senin inadına.
Yok ya. Öyle bir şey yok Selin'cim. Bir kadının yeri kocasının yanıdır. Hatırlatırım sana. Hadi görüşürüz. Abi.
Sus kız. Konuşun anlaşın barışın işte hadi.
Dikkatli olun. Hadi aşkım. Örtünü örtü sobaya değil ki çok soğuk oluyor burası geceleri. Bye.
Geleneksel Türk kadını işte. Biliyor iş.
Abi Allah aşkına şu kapıyı kapatsanıza.
Ay ne güzelmiş burası da ya.
Ulan şunu yaksana ya.
Ya ben anlamıyorum ki olay niye bu kadar uzuyor, buralara kadar geliyor.
Tamam şunu yak bir konuşalım. Soğukta beynimiz dondu ya.
Söyle abi Selin'e, o yaksın. O zaten her şeyden anlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.